Çiçekçi Kız 1. bölüm başlıyor. Ha, kardeşim bugün yine iyi kazandık. Eskilerine göre. Abla ben çok korkuyorum. Korkma kardeşim. Bak geçen gün senin için burada yatak da bulduk. Ben hemen uyuyacağım. Evimizde de hiç yemek yok, hiçbir şey yok. Ne yapacağız ki? Simitçi mi olsam, çiçek mi satsam bir türlü karar veremedim. İkisini de yapabilirim. Neyse şimdi ben de uyuyayım. Ay. Ay. Günaydın kardeşim. Günaydın abla. Günaydın. Ay evde bakayım bir şeyler var mı? Bugün seni yedirecek bir şey bulamadım. Ama şimdi gidip sana yedirecek bir şeyler bulabiliriz. Bizim çiçek sattığımız yer, yani gideceğimiz yer var ya. Aslında belki çiçek satmaya da bilirim. Neyse. Şimdi biz gidelim. Hani biz sürekli başka geziniyorduk ya. Böyle bir sürü kıyafetler vardı. Oranın bir tane sahibi yaşlıymış. Geçen seneler hastaymış. Şimdi oranın sahibi bulundu. İnşallah iyi bir kadındır. Yoksa bize bir şeyler verebilir. İnşallah verir. İnşallah. Neyse şimdi gidelim. Gidelim abla. Evet kardeşim, uzun bir yol çektik ama vardık buraya. Şu kıyafetlerin arasında ay kıyafetler var mı? Burası sizin mi? Evet evladım. Burası bizim. Yani benim. Ha. Çiçeklerimiz nerede? Çiçeklerimiz, çiçeklerimiz, çiçeklerimiz yok. Buradalar. Abla buradan bir şey alalım mı lütfen? Kardeşim bir şey alamayız. Bir şey alırsak daha kötü şeyler olur. Hiç kazanamayız. Gel gidelim. Abla niye satış yapmıyorsun? Açamadım ki. Dur ben sana yardım edeyim.
Buyur. Abla çok güzel. Biliyorum, sabret. Belki yine çöpe atılmış kıyafet bulabiliriz Allah. En azından. Diğerlerini de açar mısın evladım? Açarım tabii abla. Aa, burası niye böyle pişirilmiş? Ay, bunu niye demek ki burasıymış. Dur şunu koyayım şuraya. Ah, bu çok tatlı. Evet. Al bakalım, bu senin olsun, sen buldun. Teşekkür ederim. Büyüdü. Çok güzel. Alayım. Dur bekle. Burası sizin mi? Yok, burayı ben pek ellemiyorum. İsterseniz şunu yok. Neyse, buradan vereceğim bir şey yok size. Ay, yanlışlıkla kapattım. Geri açar mısın? Ay tamam. Neyse, o zaman ben de çiçeklerimi satmaya çalışayım. Burada satalım. Hiç kimse gelmeyecek. Kanka buranın sahibi gelmiş, duydun mu? Lütfen, lütfen bir çiçek alın. Lütfen. Şunu vereyim. Yanımda para yok. Sadece buraya bir göz atma geldim. Bunu alın isterseniz. O da olur abim. O da olur. Yeter ki ver. Al. Al. Teşekkür ederiz. Ben de bunu buraya satacaktım da satmaktansa bunu vereyim daha iyi. <laughs> Oyuncağım oldu ilk defa ve ilk defa bir oyuncağım oldu. Gerçekten ben de. Benim yanımda da para vardı. Buradan bir şey alacaktım. Size vermek daha iyi olur. Teşekkürler abla. Çiçeklerimiz gitmedi ama en azından bir şeyler kazandık. Abla o oyuncağı sen, bunu sen al, oyuncak bende kalsın. Tamam, istediğinde veririm ama şu an sıcak aslında, çıkartayım. Abla bir şey diyeceğim. Buraya kurursak olmaz mı?
Çünkü ben o evde daha çok üşüyorum. Nasıl kardeşim, o ev daha sıcak. Hayır abla ya, bana o ev daha soğuk geliyor. En azından burası daha rahattır. Olmaz kardeşim. Allah'ım inşallah birkaç kişi daha gelir. Bak bu cüzdan var benim de çok güzelmiş. Paralarımızın birkaçını buna falan koyarız. Ondan sonra bir şeyler alırız kendimize buradan. İyi olur abla. Merhaba, burası açılmış dediler, doğru mu? Evet doğru. Aa, siz. Buyurun çocuklar. Sağ olun. Buradan bir şey alacaktım da. Size verirsem daha çok şey alırım. Ne kadar iyi kalpli insanlar var, görüyor musun kardeşim? Aslında yaşlı teyzeye söylesek şuradan bir şey alsak. Kutu mu? Evet. Ben sorayım. Teyze şuradan şu küçük kutuyu alsak olur mu? Tamam alın çocuklar. Ama parayla. <laughs> Ama o kadar size yardım ettim teyze. Şaka yapıyorum zaten. Al küçük kutuyu. Teşekkürler. Ay. Alabildin mi? Alabiliyor musun yani? Evet alabiliyorum Allah'a şükür. Şimdi bu kutuya sığmaz. Bunu koyalım. Aa, biz de bunları satsak güzel olur aslında. Mesela bize verilen şeyleri satsak. Ben oyuncağımı satmam. Cüzdanı satmayalım ya. Şimdi şunu koyalım. Paralarımızı gizleyelim. Ya da gizlemeyelim. Niye gizliyoruz? Bu burada kalsın. İçine şeyler gelsin. Sonra çiçeklerimiz. Bunu takacağım. Kardeşim sen takacak mısın? Ha, sen tatlı oldun. Üşüyorsun sen şimdi. Bir de bana büyük geldi ya, şeylerini kapattı. Tamam şimdi bu burada kalsın. Ama buralar çok pis. Ama temizleyeyim istersen. Buralar çok pislenmiş. Sen istersen temizle evladım. Tamam hemen temizleyeyim. Şöyle niye atıyorlarsa eşyalarını da ayarlarım.
Ah, burada bir oyuncak buldum ama bırakayım kalsın, belki sahibi vardır, geri alacaktır falan. Evet. Niye şu an birileri gelmiyor? Çiçeğimi elime alayım. Abi lütfen para ver kardeşim. Soğuktan donuyor lütfen. İkisi sizin olsun çünkü ben çok önemli bir şey almadım. İkisini size vereceğim çocuklar. 20 TL. Alın. Teşekkürler abi. İşte bakayım ne olsam. Hemen buradan bir şey alırım. Kaç TL'miz var? 10, 11, 22, çıkmıyor. 23 TL'miz var kardeşim. Yine iyiyiz abla. Aynen kardeşim, yine iyiyiz. Tamam, şimdi başkalarını da bekleyelim. Sen oyununu oyna.